Allah rızası için soruyorum size güzel kardeşlerim. İşte ayetleri okuduk. Ve kâle raculun mu'minun min âli firavuna yektumu imane. Ebu Hanzala demiyor mu? Bir sistem küfür kanunlarıyla yönetiliyorsa eğer bir mümin oraya girerse kafir olur diyor. Müşrik olur diyor. E bu adam girmiş. Orada vazife yapmış. Ama Allah Teala bize onu mümin olarak anlatıyor. Demek ki Müslümanın gücü o küfür sistemini değiştirmeye yetmiyorsa Allah'ın bize indirdiği Kur'an'a göre o kafir olmaz kardeşim. Yusuf Aleyhisselam'da, Necaşi'de hep aynı sistem cari değil mi? Kur'an Kur'an'ı tefsir ediyor. Neydi? Ne buyuruyordu Cenab-ı Hak? فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَطَعْتُمْ لَا يُكَلِّفُ اللّٰهُ نَفْسًا اِلَّا وُسْعَهَا. Allah Teala gücü üzerinde bir kulu sorumlu tutmuyor. Nasıl bu adam? Yeryüzünün en büyük kafiri Firavun'un devletinde görev aldıysa Firavun'un verdiği görevleri yapıyor. Yani görev alması ne demek? Firavun'un verdiği görevleri yapması demek. Firavun'un kanunlarına göre orada çalıştı bu adam. Ama Allah Teala bize onu mümin olarak haber verdi. Bu adamlar da kede bi ali firavuna vellezine min kablihim kezzebu bi ayatina. Bizim ayetlerimizi yalanladılar. Yani Firavun'un ali, Allah'ın ayetlerini zahir planda yalanlayan adamlardı. E bu adam da o halden, yani zahir planda çıkıp da ben direniyorum, ben reddetmiyorum Allah'ın ayetlerini diyemedi. Peki Kur'an ona mümin diyor. Ebu Hanzala küfür sisteminde bir Müslüman görev alırsa, parti kurarsa, ideali yarın İslam'ı hakim kılmak olsa bile kafir olur diyor. Soruyorum size kardeşlerim, ihtilaf ettiğimizde kime gidelim? Ebu Hanzala'ya mı gidelim? Hazreti Muhammed'e mi gidelim aleyhisselam?